Dostlarım selamlar herkese. Faiz kararı öncesi son gün kötü bir gün diyebiliriz. Endeks özellikle öğleden sonra sert satış yedi. Hisseler fena başlamamıştı ama çok geri çekildiler. Böyle tatsız bir kapanış oldu bugün. Kırmızıların yoğunlukta olduğu bir kapanış oldu. Bu akşam Fed'in faiz kararı var. Orada bir indirim bekleniyor. Yarın da öğlen bizim faiz kararımız var. Bizde de indirim bekleniyor. Beklentiler genelde 150-200 baz puan civarında toplanmış durumda arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle de öyle bir indirim olacaktır diye düşünüyorum. Bunu fiyatladık mı? Bence fiyatlamadık yani. Bir gün yükselmeyle faiz indirimini fiyatlıyorsak işimiz var. Bugün de düştük bir de. O yüzden yarın negatif bir gün beklemiyorum faiz kararı sonrası. Hani kar satışı vesaire de bunların da işi belli olmaz tabii. Yarın zaten ekranda olacağız, birlikte olacağız. Takip ederiz güncel durumu arkadaşlar. Şimdi endeksin satış yediği nokta aslında olağan bir nokta bizim için. Blok yapıları var demiştik 4 saatlikte burada. Şurayı geçemedik bakın. Sonra burayı kırdık, onay aldık, tak yukarı döndük, satış yedik. Burası önemli. Burayı kaybetmememiz lazım. 11.137, 11.155. Endeks için burası önemli. 55. Ara destek seviyesi burası arkadaşlar. Burayı kaybetmemek lazım. Burayı kaybedersek aşağı kutuya kadar geri çekilme gelebilir. O yüzden burayı kaybetmemek yarın en büyük önceliğimiz olacak. Yani yaklaşık %1'e yakın düş olanağımız var mı? Yok. %0,5 en fazla abi. O yüzden yarın toparlanmamız, en azından şu arada kalmamız lazım. Bu videodan sonra yine katıl videosu yayında olacak. Her gün katıl videosu geliyor. Her gün sizlerle dipten dönenler taramasını, sıkışanlar patlamaya hazırlar taramasını paylaşıyorum. Takip listesini güncelliyorum ki bugün iki hisse hedefe gitti. Altınay, SDT. Onların yerine yeni hisseler ekleyeceğim. Öyle bir seri devam ediyor katıl tarafında. O da yaklaşık 9.30-10 gibi yayında olur arkadaşlar. Dantes Kulübü'ne katılarak siz de bütün içerikleri izleyebilirsiniz kulüp tarafında. Eğitim seti indirimde, onun için veya finansal danışmanlık hizmeti için de mail atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gelin hisselere geçelim. Bugün az hisse aldım zaten. Bazı ana hisselerde yok çünkü 0'a 0 kapatanları almadım yani. Çok değişiklik olmadığı için. Böyle bir liste ayarladım. Kayse diyorum. Kuyaş devam. Günlüğe alalım şunu. Bir tavan daha geldi Kuyaş'tan. Bir bozdu, toparladı. Çok kuvvetli oldu. Çok iyi oldu. Ya şu an muazzam durumda açıkçası. Zaten dünkü kırılımını çok beğenmiştim. Ya şu an muazzam artı muazzam. Yani basıp gitmesi lazım bence artık. Yani düşen kırıldı, ortalamalar geçildi. Gayet iyi durumda gerçekten. 51 şu an ara destek olacaktır. 100 günlük. 48'lere inşallah tekrar gitmeyiz. Ana hedef bence tabii ki 71. 71'lerin ben ana destek olduğunu ana direnç olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii ki artık çizelim yani order bloğumuz. Önemli bir direnç olacak abi şurası.
Yani 71'e kalmadan buralardan da dönebilir ama tabii buraları görmeyi bekliyorum yani. Bu Kuyaş'ta ben bayağıdır bekliyorum da bunu işte. Piyasa sağ olsun, düş Allah düş, düş Allah düş. Yani her seferinde de aslında bir tepki vermeye başladı. Tekrar bastılar, tekrar bastılar. Bu kez inşallah olur yani. Gideriz oralara. Bir de ara direnç çizeyim. O da şura abi. Yani tam çizeyim hadi sizlere. Yani 59.60 diyeyim kabaca. Burada dursun, 59.60 olarak görün siz. Burası ara, burası ana, burası zirve zaten. Burası geçilirse başka bir yükseliş dalgası başlayacak Kuyaş'ta. Yani şu an yani en azından bir %12-13'lük daha bir alan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Kuyaş'ın. Pasifik çok ilginç bir kapanış geldi. Yani kırdı desek kırmadı. Bir de yatayı var bunun ya. Şöyle 150.9. Burayı da kırsa çok güzel olacaktı ama bir istekli bir Pasifik. Ya Pasifik'i de bir yerde boşaltacaklar, bakın dikkat edin arkadaşlar. İşlem almayın demiyorum. Ama dikkat edin yani, stop olun. Mesela bak şu yükselen trendi kaybedirseniz kaçın abi direkt. Bu 138.5. Ama bir yerde boşaltacaklar. Bu böyle gitmez. Bak şu yükselişe bakar mısın? Ciddi yani Borlease'de, Gezinomi'de, ne bileyim işte Vişne Madencilik'te, Destek Factoring'de, Peker'de de yaşayacağız bunları muhtemelen, Tera'da, orada burada. Dikkat edin, ben kardeşinizden söylemesi. Dikkat edin, öyle kısa yoldan para olmuyor abi. Dikkat edin, 159 kırılırsa devam ama yani. Kısa vade bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi stop olun. Yani çok marj açmış hisselerde stop olun. Kuzeyboru 15.78. Kuzeyboru da güzel katıldı. Hedefi almıştık. Dileyen üst kutuya kadar tutabilir demiştik. 17'lere kadar, bugün 16'lara doğru bir hareket geldi. 17 buralarda hala ana direnç arkadaşlar. Yola devam. Şurası da ara destek olur. 15-20'lerde ara destek olur. Gayet güzel bir görüntümüz var. Aselsan devam ediyor. 209.5'a bir çarptık bugün, bir satış yedik milimetrik olarak bakın. Ama görüntüde bir bozulma yok. Kıralım sonrası iyi gittik. 209.5'u da kırarsak 223 ile mücadelemiz başlayacak arkadaşlar Aselsan tarafında. Şimdilik yarın 209.5'u takip edeceğiz ama görüntüde bir bozulma yok, tekrar söyleyeyim. Tav'ı çok beğeniyorum. Yani görüntü olarak Tav çok düzeldi. Kanal kırılımından vesaire bahsetmiştim. Patır patır gitmeye başladı valla. Pegasus, Türk Hava Yolları falan utansın buraya bakıp. İsterseniz bak bir şöyle hedef çizelim. Kanalı klonlayalım. Kanal orta bandı kaç? 340'lar. Bir de şurası var zaten daha net olarak. Burayı daha net kıramadık. O yüzden önce burayı kırsak daha değerli olacak.
Şimdi hocam üstündeyiz, neden kıramadık? Çok güzel bir mumla yukarı atamadık. O yüzden 291.5'un üstünde daha iyi bir mum da gelsin. Şunu çizeriz direkt yani. Kabaca bakalım. Uf, bak şu tesadüf müthiş işte bak. Şura hedef olur abi, tamam mı? Şura güzel bir hedef olur. Bunlar da ara dirençler olur. Bura güzel hedef. Tavda. Çok temiz. Çok good. Çok güzel hedef. Çok beğendim. Devam. Yeo. <laughs> Ya Yeo ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bugün Reap Battery'nin yani bir iştirakenin açıldığını ve artık üretime başladığını duyurdu. Sabah güzel de başladı. Artı 3 artı 4'leri de gittik. Ama yine geldik. 0.5 kapattık. Vallahi helal olsun. Yeo'ya bir şey diyemiyorum abi ya. Tutuyorlar. Ben çok bundan birkaç ay önce de söylemiştim. Normal değil yani bu bilançolar, bu kaplar, bu yani normal bir hisseye gelse şimdi uzaya arşa çıkmıştık. Yeo'yu bariz tutuyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Yani bu hafta da benim 42-26 isteğim olmayacak gibi. Ya hala olabilir. Ama yani zorlaştırıyoruz işte. %9,5'luk yükseliş lazım 2 günde. Kolay değil şu konjüktürde. Ya bugün 40'lara yanaşmışken 40 gördük mü? 40-38'lere falan yanaşmışken abi orada işi bitirecektik. Yani 40 üstünde kalsaydı 42'ler üzerinde kapatırdık haftayı yani. Ya o adamı yoruyorsun abi ya. Sabırlıyız tamam da yani kardeşim peygamber sabrı da yok ki bizde de ya. Vallahi yoruyor. Mia da çok iyiydi bir ara. Çok güzel yukarı gitti. Mia bu ara zaten Çinli gözleri gibi mumlar veriyor bir yandan bakınca. Tık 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 tık. Kardeşim tamam bir mum ver artık. Ya anladık ufak ufak gidiyorsun da sağlam bir mum ver artık yani. Yok. Yani 40-76 üzeri hafta kapanışı istiyorum burada da. Olabilir bence. Olma ihtimali var. Ama olamadı bir türlü. Olması lazım yani artık. Aynı hedefle devam. Kontrolde sıkıntılı noktadaydı. Tepki almış olması iyi oldu. Bedelli bölünme sonrası dün de söylediğimiz gibi birazcık karışmıştı. Şimdi temas, temas, temas 200 günlük vesaire buralardan dönmesi lazım arkadaşlar. Eğer buralardan sağlam bir kırmızı mum gelirse geçmiş olsun derim ben. O yüzden buralardan mutlaka tepki alması, dönmesi lazım. Kritik noktalar canlarım. Yani 14-6 kapanışlar falan hiç hoş olmaz çünkü burada. Dikkat etmekte fayda var. Alfas almayacaktı. Bak yine unutmuşum, almış. Alfas çok ekstra bir şey yok abi. Bunu hatta buradan çıkarayım. Yani kırılım gelmesi lazım. Yatay mumlar. Ekstra söyleyecek hiçbir şey yok. Ya 41-64'lere gelecek destekten dahil olacağız. Ya da bir 47'leri en azından kıracak. 51'e kadar olan alanı marjı almaya çalışacağız. Şimdilik bir ekstrası yok. Hareket benim biraz beklentimin dışında hareket ediyor.
Ama son gün bence, yani son gündü bugün. Yarın mutlaka bir karar gelecek bence hareketten. Ben bu iki günde bir hareket bekledim açıkçası. Yani pazartesi, salı, çarşamba bir hareket gelir. Pazartesi denedi, kıramadı. Dün denedi, kıramadı. Bugün denedi, kıramadı. Bakın iğnelere bakın. 1, 2, 3. Yani yarın ya açıldığı gibi kapatacak ya da yarın karar verecek abi. O yüzden yarın hareketi önemsiyorum ben. İnşallah işimize gelen bir karar verir diyelim. Herhangi bir iyi bir yeşil veya iyi bir kırmızı mum yön belli eder arkadaşlar. Aşağı ve yukarı olmak üzere. Seviyenin bir önemi yok. Gülermak da yani bir tepki verdi, sonra iki gündür yatıyor. Ya normal şöyle bir şey bekliyorum açıkçası. İşte tepki, yatay. Ya bunlardan sonra bir tane daha sağlam yeşil mum gelirse bunun anlamı var. Yani bu yeşil mumun şu iğneyi bile geçmesi lazım bence. Yani %74, %75 üzerine atacak güçlü bir yeşil. Buralardan bizi koparacak yani. Hatta bana sorarsanız şuradan yani 177'lere falan gitmesi lazım pozitiflikten bahsetmek istiyorsak Gülermak'ın. O yüzden iyi bir muma ihtiyacımız var. Altınay katıl hissemizde hedefe geldi bugün. Yani çok da güzel yerden çıkmışız açıkçası. 67 civarı direnç demiştik zaten. Biz de 66-70'ten çıktık. Güzel bir işlem oldu. Güzel bir kar oldu. Bozulma var mı? Bozulma yok. Kırılım geldi. Dirençten döndü. Belki biraz oyalanabilir ama özellikle 62-63 üzerinde kaldıkça 67 kırmayı deneyecektir. 71'lere gitmeyi deneyecektir. Kısa vadede güzel iş oldu. Hemen bunun altına SLT'yi de ekleyelim. Bu da bizim kısa vade hissemizdi. Bundan da bugün kar aldık. Çok güzel yerden çıktık bundan ama bakın. Yani bu milimetrik güzel. Ama bunların zaten o kadar iyi şükür ki yani grafiğini şey yaptık ki, çözdük ki Eko, SDT, Altınay, Kuzeyboru, ne bileyim Astor, CV, Mia, bunları baya baya artık ezberledik. Hareket olsun işte. Güzel çalışıyoruz bunların üzerine. Yine bakın çok güzel noktadan kar aldık. Ortalamalar kadar hareket bekledik. Ortalamaların üzerine atarsa güzel bir marj verebilir. Ya işte yani grafiğin çalışması lazım tabii bunun için. Biz bunları güzel tespit ediyoruz da normalde mesela bak şu hareketten sonra, yani şuralardan sonra ben 1 Aralık, bugün hedef 10 Aralık, 9 gün geçmiş mesela. Daha hızlı hareket etmesi lazım. Fazla bekliyoruz bu aralar hisselerde. Bu dönemden dolayı normalde daha hızlı olmasını isteriz tabii ki. Tofaş'a bakacak bir şey yok. Astor 100.5. Astor kötü kapattı abi. Gerçekten kötü kapattı. Yani gaza gelip ortalamaları kazanmanın hiçbir manası olmadı Astor için. O yüzden ortalamaları sileceğim ben şu an. 98.75 aşağıda, 106.6 yukarıda olarak takip edeceğim Astor arkadaşlar. Bu iki seviye önemli. Bu iki seviye arasında da kırılım bariz bir şekilde yön belirleyecek arkadaşlar. Şimdilik o benim hani 106.6'yı kırması zaman alacak belli ki cümlem hala geçerli. Ama dediğim gibi 98.75 üzerindeyken de bence bir negatiflik yok yani. Deneyecek. Denemek isteyecek yani en azından.
Ülker dün muazzam bir kırılım yaptı. Bugün çok sert satış yedi yani. Bence biraz fazla satış yedi Ülker. Ama en azından bir retest ihtimali hala var. Kanal orta bandını kaybetse de bence hala bir retest ihtimali var. O yüzden yani 113'ler üzerinde kaldıkça yeniden yukarı dönebilir diye düşünüyorum. Ve ben dünkü mum sonrası bugün çok daha iyi bir mum beklerdim. O konuda bariz bir hayal kırıklığım var. Ama bir büyük bir bozulma da yok yani, onu da söyleyelim. Bakın şöyle bunu da göstereyim. İşte 113 üzerinde kaldıkça pozitif yani Ülker'de. Smart'ı bastılar ama bu beklenen bir durum. Yani 200 günlük direnç geçilemedikçe burada çok önemli çünkü Smart'ta. Bu basacaklar bariz. Aşağıda 100 günlük destekte, onu da zaten biraz biraz kaybettik. Yeşil kutu destek, 200 günlükte 30 üzeri kapanış lazım arkadaşlar. CV'yi bastılar. Kanal diyorum. Kırmızı kutunun tepe civarındaydı CV. Bir kırmaya çalıştı. Yine olmadı. Bastılar. Şimdi CV'de de iyi bir dirençteyiz. Ama CV'de aşağısı çok kuvvetli. Yani bir buradan yükselen trend var. Bir küçük zaman dilimlerinde yükselen trend var. Bir zirve kırılımı var. Bir alt nalı var. Yani CV'nin genel görüntüsü çok kuvvetli. O yüzden ben kutuyu kırmasını bekliyorum demiştim. Bugün bastılar ama bence hala kutu kırılımı için güçlü. Yani yarın da bence güçlü olacak CV diye düşünüyorum. Bir negatiflik görmüyorum. En azından 27 TL üzerindeyken bence pozitif arkadaşlar CV. Europower çok kötü satış veriyor ya. Abi mitigation block yani dövüyor hisseyi sürekli. Vallahi dövüyor sürekli. 29.66 burada da destek. Bayağı yaklaştık. Yarın bariz bir tepki bekliyoruz. Özellikle 29 altını görmek istemeyiz arkadaşlar. Ve logo bayağıdır almıyordum. Güzel bir yükselen trend var, onu göstermek istedim size. Bakın temas, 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 temas. 153.5'lar güzel destek. Özellikle 150.9 bayağı iyi bir destek. Şurada bobin de var. Güzel bir alan yani. Kaybedilmedikçe yukarı tepki beklenebilir diye düşünüyorum. Yukarıda da kırılımlar 173 civarı. Özellikle 150.9 çok çok kuvvetli bir destek olacak arkadaşlar. MA200 de buralardadır. Aynen, o da 151'de. Güzel bir destek yani buralar. Kaybedilirse zaten geçmişler olsun yani, ona yapacak bir şey yok. Siz de dikkat edin. Telegram isteklerine neye tıklayayım? Garfa'ya tıklayayım. O Ebebek, Avrupa Kent, Akfen. Hadi bakalım. Ebebek çok güzel abi. Bilerek Ebebek'i almışım. İsteyeceğiniz mi acaba diye. İstemeyecek olsanız da gösterecektim zaten. Ebebek gerçekten çok güzel.
Bak abi. Yani müthiş bir yükselen trend. Müthiş bir düşen trend. Yani dün inceden bir üzerine attı. Çok inceden bir üzerine attı dün. Bugün de üzerinde kaldı. Özellikle karanlık odada gelen alımlarla üzerinde kaldı. Ben böyle 56-90'lar üzerinde kaldıkça yukarı kopuş ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Bir kap gelir, bir şey olur. Yukarı kopuş ihtimalinin olduğunu düşünüyorum Ebebek'te. Görüntüyü bir hayli beğeniyorum arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi böyle 56 üzerinde kaldıkça falan güzel. Salsa da 55 TL yükselen trend desteği, yani aşağısı da sağlam. Bu birikim benim hoşuma gidiyor açıkçası. Son olarak gelen bir pozitif uyumsuzluk da var zaten. İnşallah devamı gelir diyelim. Akfen'i de çok beğeniyorum. Akfen'i de göstereyim. Akfen'de bir kırılım vardı. Bugün o kırılım biraz fake'e döndü gibi ama kırılım zaten net bir kırılım olamadı. Burada 200 günlük desteğimiz de cebimizde olduğu için biraz rahattık. 200 günlük de 17-17'de, yani bayağı yakın. Ben bu fake kırılım sonrası dönüp daha iyi bir kırılım yapmasını bekliyorum. Bu aralar bu hareketleri çünkü görüyoruz. Şöyle bir yükselen trende çıkabilir zorlarsak. Yine bu da aynı yerlere gidiyor, 17-20 bandına. Yani 17-20'lerden bir destek bulup 17-70, 17-80 üzeri kapanışlar görmek bayağı güçlendirir burayı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve son olarak Avrupa Kent. Avrupa Kent'in görüntü çok güzeldi. Bir ara bayağıdır bakmıyorum. Bakayım ne olmuş. Bozmuş mu? Yani aslında biraz bozmuş. Şuralar güzeldi. Yani buralardan 54'lerden 57'lere atak yapmış. Çok da bir şey yapmamış ya. Yani kırmızı kutu. Ana destek arkadaşlar aşağıda. Yukarıda da 200 günlük ilk hedef olur. Çok bir olay yok şu an. Kırmızı kutuya gelir de dönüş verirse ben bakarım ancak. Avrupa Kenti. Onun dışında çok bir şey yok. Bir dördüncü daha bakalım hadi. Ha, Kayse var. Kayse'ye zaten klasik grafiğimiz var. Orada kırılım bekliyoruz abi. Göstereyim onu da son durumunu. Şöyle bir şey bak. Destek 17-18, kırılım 18-80. Muazzam bir sıkışması var Kayseri'nin ama. Böyle tahtacısı kimse yani ilmek ilmek işlemiş resmen. Şuna bakar mısın? Çok hoş. Dostlarım bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir saat sonra katıl videosunda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teessüf ederim valla.